Aman be amca. Burası köy yolu. Kim olur ki burada? Hem biz iyi sürücüyüz, merak etme.
Benden söylemesi, siz yine de altınızdaki okul yapımına pek güvenmeyin.
Ya bu da ne? Nereden çıktı bu böyle?
Dikkat et!
Baban o kazadan ufak bir yarayla kurtulmuş. Ama arkadaşı ve diğer kişi ne yazık ki...
Çok üzücü. Çok feci bir şey bu.
İşte oğlum. Baban o yüzden sana motor almıyor. Ama nedenini de bir türlü açıkça söyleyemiyor.
Anlıyorum anne. Babamlar hatalı davranmışlar. Ben davranmam. Hız yapmam. Kurallara uyarım. Zaten evden okula, okuldan antrenmana gidip geleceğim.
Hadi oğlum acele et, otobüsü kaçıracaksın.
Bir motorum olsaydı rahat rahat giderdim. Otobüs derdim falan olmazdı.
Sabah sabah araya bunu da sıkıştırıyorsun yani.
Doğruyu söylüyorum baba.
Aa oğlum hadi sene. Ay vallahi otobüs kaçacak.
Kaçarsa kaçsın, ne yapayım?
Ay vallahi yüreğime inecek. Evladım sınavın, unuttun mu?
Yo. Mert gelip alacak beni anne. Şaka yaptım sana.
Mert mi? Bana bak, o çocuğun motoruna falan binemezsin.
Ne diyeyim şimdi baba? Babam izin vermiyor, binemem mi diyeyim?
Okan! Okan!
Ahmet, Ahmet! A, sakin ol.
Günaydın Ahmet amca. Hadi atla Okan.
Günaydın. Kaskın yok mu senin Mert?
Yok. Gerek de yok Ahmet amca. Ne öyle bebekler gibi kask mask. Hem ben iyi kullanıyorum bunu.
Tamam, sen iyi kullanıyorsun da bakalım karşındaki de iyi kullanıyor mu? Hem baban bir şey demiyor mu bu duruma?
Onun babası senin gibi anlayışsız değil.
Yo. Neden bir şey desin ki? Babam bana güveniyor Ahmet amca. Hadi atla Okan.
Sen git Mert. Okan'ı bugün ben bırakacağım. Onun kasksız korumasız binmesine izin veremem. Kusura bakma.
Peki. Görüşürüz Okan.
Beni rezil ettin baba. Rezil ettin.
Pekala çocuklar, bugünlük bu kadar.
Koç hayırdır? Erken paydos ettik.
Sen istersen bir saat daha çalışabilirsin.
Yok koç yok, şaka yaptım.
Mert, Okan.
Buyur koç.
Haftaya ikiniz için büyük gün. Haftaya iki büyük kulüpten ikinizi izlemeye gelecekler.
Hey yaşasın.
Bizim için geliyorlar. Hangi kulüpler acaba?
Koç! Koç! Koç!
Abi yılın modası bu. Baba kuzuluğu. Öncüsü de Okan arkadaşımız.
Mert.
Aman da bozulurmuş babasının kuzusu. Yerim ben seni, yerim.
Mert.
Tamam sustum sustum. Hadi atla, baban görmez merak etme.
Bak bir daha bana baba kuzusu falan deme.
Ya şaka yapıyorum oğlum ya.
Yapma böyle şaka. Zaten canım sıkkın.
Tamam yapmam. Görüşürüz beyler.
Görüşürüz.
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 Neden bu yola saptın? Uzatacaksın yolu.
Şuradan sıvışalım biz. Bu saatte biraz ileride çevirme yapıyor polis. Şimdi kask mask deyip bağlamasınlar motoru.
Ben burada ineyim abicim.
Tamam. Vallahi ben de babana rastlamak istemem. Sıkıcı sıkıcı nasihatlarını dinlemeye hiç niyetim yok.
Aslında babam doğru şeyler söylüyor.
Klasik bir baba işte. Senin baban gibiler gençlere asla güvenmezler. Haftaya bizim için büyük gün.
İkimiz de seçileceğiz. Hem de aynı takıma. Baba? Baba?
Sana sürpriz yapmak istedim.
İnanmıyorum ya.
Ama söz ver, kurallara uyacaksın.
Söz veriyorum baba. Söz veriyorum. Evet oğlum, sürpriz yapmış. Harika bir motor almış. Ben çok sevdim. Tamam. Yarın sabah görüşürüz.